Selam, video hoş geldin arkadaşlar. Ben Enes. Bugünkü videomuz çizim videosu arkadaşlar. Bugün Efe'yi çizer arkadaşlar. Yanımda Hayri var. Hayri hoş geldin.
Hoş bulduk be ya. Ne yapıyorsun Enes? Bak güzel resim çiz. Bak videoya like attırmam ha. Bak şimdi arkadaşlara diyeceğim videoya like atsınlar. Güzel çizmezsen like attırmam.
Tamam Hayri, sakin ol. Videoya atarlar like'ını. Ben şimdi Efe'yi çiziyorum yavaş yavaş. Seninle de muhabbet edeceğiz. Hayri sakin ol be ya. Böyle agresif olma bak. Beni sinirlendirme bak, tamam mı?
Tamam be ya, ne dedik be ya. Sadece hoş geldiniz dedik arkadaşlara. Videoyu beğenin diyeceğim zaten. Ne diyorsun sen?
Tamam, her neyse, çizimimi güzel beğendin mi? Bak nasıl çiziyorum. Sence güzel güzel çiziyor muyum?
Evet çok güzel çiziyorsun. Bak ayakları çiziyorsun şu an. Yukarı doğru gidiyorsun. Efe'nin robotunun güzel çiziyorsun yani. Robotu da çok güzel Efe'nin, biliyor musun?
Biliyorum biliyorum, bak şu an çiziyorum mesela. Efe'nin robotu bir de çok güçlü biliyor musun? Z takımından Arda var, Efe var, Ela var. Biliyorsun değil mi onları?
Bilmem mi onlar? Onlar T R T Çocuk'ta oynuyor. Onları bilirim ben ya. Z takımı. Çizgi filmini severim. Çok güzel.
Güzeldir be ya, ben de severim. Bak güzel güzel yumruğunu çiziyoruz. Şimdi bize vurmasın yumruğunu.
Yok be ya, ne bize vurur, salak salak konuşma.
Bak bana salak salak konuşma deme, ben küserim sana bak. Ben de güzel Enes Bey diyeceksin bu. Bak ona göre.
Tamam be ya Enes Bey diyeceğiz. Sen de ne takıntılı çıktın be ya.
Tamam sakin ol. Videoya devam ediyoruz. Bak şu an resmimi güzel güzel çiziyorum. Evet şu an kafasını çiziyorum Efe'nin. Efe sinirlenmesin. Bize yumruk yumruk atar şimdi. Güzel çizelim onun için.
Şu an güzel çiziyorsun bak. Ben ayrı olarak beğendim. Şu an kolları çiziyorsun. Evet. Güzel güzel aşağıları da çiz. Yamuk yumuk çizme. Efe'yi kızdırma, bizi dövmesin.
Yok be ya, bak ne güzel çizim kolları. Şimdi birazdan belirgenleşir biliyor musun? Güzel güzel olur. Umarım Efe de beğenir yani. Güzel çizimler bizim kanalımızda biliyorsun değil mi Hayri?
Oha.
Ne güzel çizdin be ya. Efe'ye bak be, ateş ediyor ateş.
Ben böyle çizerim. Şimdi yumağı da çizeceğim. Rafadan Tayfa'dan yumak bilirsin Hayri.
Evet yumağı bilirim, çok tatlı. Şu an onu çiz, ben, ben de göreyim. Çok merak ettim nasıl bir şey olacak.
Bak şu an çiziyorum yani güzel güzel, bakalım beğenecek misin yumağı?
Yumağı ben çok severim. Yumak! Yumak abi, yumak.
Şu an güzel çiziyorsun. Hayri sakin ol, böyle sesler çıkarma bak millet senden korkacak ha.
Yok be ya, ne korkacak. Bak şu an güzel çiziyorsun, boş ver. Şu an çok güzel çizdin, belirginleşiyor. Video beğeniyor. Şu an ayaklarını çizdin. Çok güzel çizdin. Seni tebrik ediyorum Enes Bey.
Ben de seni tebrik ediyorum Hayri. Hoş geldin videoma diyorum. Sana videoma konuk olduğu için teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenin.